Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte Mehmet'i kim daha iyi tanıyor challenge oynuyoruz. Mehmet bize bazı sorular yöneltecek, biz de tahmin etmeye çalışacağız. Önce
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
görüyorlar seni. Saklandın mı? Öykü saklanmış, görüyor musunuz? Kim doğru cevap verirse ödülü o alır. O zaman başlasın videomuz. Başlasın mı?
Başlasın video.
Bu güzel oyuncağın sahibi Karta oluyor.
Dışarıdan hep pizza sipariş veriyorsun.
Çünkü makarna yapmıyorsun.
Ya Öykü'nün bildiği yerlerden geliyor sorular hep. Ya Messi niye sen yazan?
Cevap.
Beni duyar musunuz ama?
Görüyor musunuz Öykü'yü? Ben göremiyorum. Neredesin? Öykü nerede? Öykü kaybolmuş. Şimdi Öyküşümün babası, benim de eşim Mehmet bize soruyor. Biz de tahmin etmeye çalışıyoruz. İlk sorumuz gelsin.
Evet, ilk sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ben de o bu
Benim en sevdiğim renk nedir?
ya ben bilmiyorum.
Bir tahminde bulun o zaman.
Hmm, mavi mi?
Sen ne diyorsun?
Kırmızı.
Doğru cevabı veriyorum. Hazır mısınız? Maviydi ve kazanan Öykü oluyor.
Nereden biliyorsun? Ya ilk ödülü ben istiyordum.
Evet, ilk ödülü Öykü kazandığına göre.
Sen mavi deseydin kazanırdın.
Sen nereden bildin?
Ben babamı çok seviyorum, tanıyor ya.
Ben daha çok tanıyorum onu.
O zaman sıradaki soru gelsin mi?
Evet.
Sıradaki sorumuz gelsin.
Sıradaki hediyeniz bir Cheetos
Ay ben bunu seviyorum.
Ben istiyorum.
arkadaşlar.
Anne ben seviyorum bunu zaten.
O zaman bilme, ben bileceğim. Sor, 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 sor.
Sorunuz geliyor, hazır mısınız?
Önce anneme sor ya.
En sevdiğim içecek nedir?
Eee, kola.
Red Bull, Red Bull.
Doğru cevabı söylüyorum, hazır mısınız?
Heyecanlıyım.
Kolaydı ve yine Öykü kazandı.
Red Bull seviyorsun ya, yalan söyleme.
Kola. Öyküyü tutmuyorum tabii ki de.
Red Bull.
Sen kola içiyorsun hep ya.
Gördün mü?
Red Bull seviyor ama.
Hep babamla paylaşıyor ya, anlatacağım ya.
Arkadaş.
O zaman sıradaki soru ve hediye gelsin mi?
Gelsin. Bunu ben bileceğim, ben bileceğim. Görürsün.
Bence sıradaki ödül çok güzel. Bilmeniz lazım.
Ben kazanacağım.
Ama baba ben, ben sesini duymuyorum ses.
Zaten duymaman lazım. Senin bilmen lazım.
Hayır baba kuyağıma sor ya, kuyağıma kuyağıma.
İpucu ver diyor ya. Resmen hayır ya.
Ay kuyağıma.
Mızıkçılık yok arkadaşlar. Hayır hayır hayır. hayır.
Sıradaki ödül pembe unicorn.
Ne acaba? Ya! Ben istiyorum, ben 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 ben.
Baba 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 Kuyağıma sor.
Ya ya. Sor.
Acaba kim kazanacak?
Sor. Elimi tut, heyecanlıyım.
Şu an kuyağıma sor.
Hadi.
Benim en sevdiğim yemek nedir?
Rakip oldu bende ya.
Yok, kuyağıma sor.
Bilmeniz gerekiyor, söyleyemem.
Yok.
Ben biliyorum.
Tahmin yürütün.
Pizza.
Makarna!
Pizza.
Bakalım hanginiz bilecek acaba?
Bence pizza.
Son kararınız mı?
Pizza söylüyoruz hep eve.
O zaman kazananı söylüyorum. Bu güzel oyuncağın sahibi Öykü Karta oluyor.
Ya ne bu, hepsini o biliyor.
Evet, ben en çok makarnayı seviyorum. Hem de her çeşit makarnayı seviyorum değil mi Öykü?
Ya pizza sipariş veriyoruz. Dışarıdan hep pizza sipariş veriyorsun.
Çünkü makarna yapmıyorsun. Sıradaki ödül gelsin mi?
Arkadaşlar bilmem lazım.
Arkadaşlar benim iki tane koyun var, onu besleyeceğim.
Aa, Öykü'de bundan iki tane daha var çünkü daha önceki oyunlarda iki kere daha kazanmıştı.
Onu, o, onu besleyeceğim.
Getir hadi.
Dur.
Getir.
Onu besleyeyim hemen.
Koş. Hoppa gidiyor Öykü. Acaba bunda ne renk var? Öykü kendindeki eski unicornları getirdi. Bakalım bundan ne renk çıkacak?
Pembe.
Oha, bizde olmayan bir renk. Oley! İyi ki farklı bir renk çıktı değil mi?
Evet.
Keşke ben kazansaydım. Sende zaten iki tane vardı. Bende de pembesi olurdu ya.
Bundan da
Bana ne? Yeni ödülü istiyorum. Bunu ben kazanacağım. İnşallah yine oyuncaktır.
Sıradaki ödülü söylüyorum. Hazır mısınız?
Mor, A, K, I, M.
Sıradaki ödül geldi. Öykü bunu o kadar sevindi ki sıradaki ödül umurunda değil arkadaşlar.
Sıradaki ödül bir hüptirik.
Onun için ben kazanacağım.
Ya ben,
Oha! Arkadaşlar şimdi ödüller artık değişti. Bildikten sonra söylenecek, heyecan olması için. Bakalım ödülümüz ne? Şimdi öğrenmeyeceğiz ama bildikten sonra öğreneceğiz. Sorumuz gelsin mi? Gelsin, ben çok merak ediyorum.
Sizce benim en sevdiğim evcil hayvan nedir?
ben bir kuyağıma sor.
Hemen bir.
Sessiz.
Sizce ben, size tüyo veriyorum o zaman.
Kulağıma söyle diyor ya.
Tüyo veriyorum.
Söyleyemez.
Kediyi mi daha çok seviyorum yoksa köpeği mi?
Köpek.
Ben de köpek diyorum. Sen kedi deseydin.
Ben kedi diyorum. Kedi.
Ben de köpek.
O zaman cevabı veriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir.
Hmm.
Doğru cevap kediydi.
Oley! İlk ödülümü kazandım. Ödül ne acaba?
Hüptirik.
Ben onu sevmiyorum ya.
Hüptirik mi? Ben severim ya. İçeceğim hatta.
Ben sevmem.
Ödülüm hüptirik arkadaşlar. Çok severim. O zaman yeni sorumuz, yeni sorumuz.
Ben bunu sevmem.
Sıradaki soru geliyor. Sizce benim en beğendiğim futbolcu kimdir?
Futboldan biz ne anlarız?
Messi.
Nereden biliyorsun ya?
Messi.
Messi diyor.
Sen ne diyorsun?
En sevdiği futbolcu, bir dakika.
Sen de Ronaldo de.
Neymar mı?
Cevaplarınız buysa biri Neymar dedi, biri Messi.
Neymar.
Acaba kim doğru cevabı bildi?
Ronaldo mu deseydim ya?
Doğru cevap Lionel Messi'ydi ve Kaprisan kazandın.
Değiştirebilirim. <laughs> Ya Messi'yi niye seviyorsun? Genç yani. Ben ya Ronaldo'yu ya da Neymar'ı seversin sanmıştım.
Genç mi?
Genç oyuncular. Messi yakında oynayamayacak.
Kaprisan'ı Öykü kazandı. Mutlu musun? Çok mutlu görünmüyorsun ama neyse. Sıradaki ödül geliyor.
Arkadaşlar bir tane ödülüm var sadece.
Evet, bütün ödülleri Öykü kazandı arkadaşlar.
Ben bunu kazandım.
Görürsünüz sıradaki ödülü ben kazanacağım.
Bunu kazandım.
Sıradaki soru geliyor ve bu sorunun ödülü çok güzel.
Ne ödül?
Söyleyemem.
Söyle.
Sürpriz.
Söyle.
Hayır.
En sevdiğim oyuncak ne benim?
Ben bileceğim şey. Ben bileceğim.
Ben asker değil.
Ya Öykü'nün bildiği yerlerden geliyor sorular hep.
Sen biliyor musun?
Torpil mi geçiyorsun?
Hayır, ben asker dedim ben. Ben.
Uçak. Uçakları seviyorsun sen.
Cevabı söylüyorum, hazır mısınız? Cevap asker oyuncaklarıydı. Küçükken hep asker oyuncaklarıyla oynardım. Yine Öykü bildi ya.
Oyuncakçıya gidince senle hep uçak bakıyoruz.
O zaman ödül gelsin mi?
Hı hı.
Ödülümüz yeşil üzüm.
Kandırıldım.
Gerçekten çok güzel bir hediye.
Ben çok severim ama üzüm.
Evet, bütün üzümler Öykü'nün oldu ama.
E her şey senin oldu ya.
Bence bu sefer Gamze kazanır.
Artık soru gelsin, ben kazanayım. Bilme artık.
Hayır.
Bilme.
Sıradaki soru geliyor. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Benim en sevdiğim dizi hangisi?
Türk mü yabancı mı?
Yabancı.
Ben, ben,
Wednesday diyor. Bence La Casa de Papel.
Vallahi ikisi de birbirine çok yakın ama biri daha fazla bastırıyor.
Beraber La Casa de Papel'i bir, bir günde bitirdik. Bir günde bitirdik.
Ve sıradaki ödül ikinizin de çok sevdiği bir şey.
Bak yine Öykü kazanırsa gerçekten bozuşacağım artık.
Kazanan Gamze oluyor.
Oley! Biliyordum çünkü beraber izledik. Ben de çok seviyorum. Alayım.
Sıradaki ödülümüz Noodle'dı.
Aa, oley! Noodle birazdan yapıp yiyeceğim. Zaten acıkmıştım.
Öykü, Noodle'ı sen kazanamadın canım.
Oh canıma değsin.
ben onu sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun?
Yedin, doydun mu?
Sen noodle seviyorsun.
Doydum.
Ay en sevdiğim noodle hem de.
Seviyorum ama doydum dedim.
Ben birazdan önünde yiyeyim de gör.
Sıradaki ödül son ödül arkadaşlar. Ve en güzelini sona sakladım.
Ne?
En güzeli. Hazır mısınız?
En güzel ödül olduğuna göre kesin bunların hepsinden daha güzel.
Geliyor.
Ben kazandım.
Sıradaki soru. Telefonda en çok kiminle konuşuyorum?
Annem, annemle ne mi konuşuyordum?
Bir tanesini söylemen lazım. Bir kişi söyle.
Hı?
Benle mi?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Annemle dedi, ben de kuzeninle diyorum.
O zaman bu cevabı bilen bir sürü yiyecek dolu bir poşeti kazanıyor arkadaşlar. Doğru cevabı bilen kişi Öykü oluyor.
Benle mi daha çok konuşuyorsun?
Evet. Ve ödül geliyor. Hazır mısınız? Bir poşet dolusu yiyecek.
Acaba? Ya!
Ya bir sürü yiyecek.
Burada bir cipsimiz var. Bir cipsimiz daha var.
Baba, baba,
Portakal suyumuz var. Ve kolamız var. Bütün bu yiyecekler. Hatta bir saniye. Bir de çilekli süt çıktı.
Sadece bunu kazansam bile oluyormuş arkadaşlar.
Bütün yiyecekleri Öykü kazandı arkadaşlar.
ben kuyu istiyorum. Anne sana bahar. Sadece hüptik ve şey kadar.
Noodle da kazandım. Ben de gider noodle yaparım kendime.
Anne olsun beyefendi.
Gerçekten bana verecek misin? Teşekkür ederim. Arkadaşlar farkında mısınız? Öykü hala iki yüz bin olmadı. Şimdiden kanala abone olup Öykü'yü iki yüz bin yapar mısınız? Bu videodan sonra iki yüz bin olsun artık. İzleyen herkes abone olursa Öykü iki yüz bin olur. Biz de iki yüz bin aboneyi kutlamaya belki Sapanca'ya gideriz. O zaman videomuzu bitirelim. Öykü bitirsin. Öykü'nün kanalı.
Kapına bana videoyu açarım. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Biz de burada birlikte yiyecekleri yiyelim.
Yeter.
Seni çok seviyorum.
Anne
Bay bay. Ne yiyeyim? Ben de üzüm yiyeyim. Süt içeyim ya.